Selamlar dostlarım, ben Kemal. Bugün yeni karakter geldi, onu göstereceğim ve yeni Brawl Pass sezonu. Evet, gördüğünüz gibi yeni karakter artık e, savaş kutularından çıkar diyor. Ama benim yüz on altı elmasım var ve yüz on altı elmasım olduğu için gelecek sezon Brawl Pass alabileceğim. Hesapladım çünkü. İşte burada Ko-, e, Colette e, ve kötü Colette. Neden kötü bilmiyorum. Ama, e, ben nereden bileyim yani gerçekten. Ama üzücü bir haber vereyim. E, o şey, e, ismi neydi o sezonun? Arkadaşlar ben hatırlayınca geliyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, ismini hatırladım. Büyük bir uğraş, e, içinde. Evet, e, ismi Tara'nın Pazarı'ydı. Yani öyle hatırlıyorum. Evet, e, Tara'nın pazarına ulaşamıyoruz. E, ama belki, e, şöyle düşünüyorum. Burada kalan kutulara aç gelmiştir biriktirenlere. İşte onu bir araştırırım ben sonradan. Evet. Biz hemen, e, biraz, e, durun, dünya sıralamasına bir bakalım. Liderlik tablolarından dünya birde Hayra var. Çok iyi. Türkiye'yi temsil ediyor. Adamsın Hayra. Evet, biz hemen, e, ama savaşçılara bakacaktık. Hemen savaşçılardan Colette'i seçiyoruz.
<laughs> Yeah, boy.
Evet, değişik isimli birisi var. Evet, sadece bununla oynamış. Bu her yeni, bu ne ya? otuz beş rütbe yapmış Mortis'e, şu an beş yüz yirmi bir kupa. Benim Mortis'im bile daha fazla ana hesabımdaki. Evet, o otuz beş rütbe yapmış ama sonradan kupası sonradan hiç kasmamış. Arkadaş birazcık kıt galiba. Aa, tek bir tane Nani'yi yapmamış otuz beş rütbe. Evet, biz hemen Piper'la birazcık montajlı gameplay mi yapalım? Evet, montajlı gameplay yapalım. Evet arkadaşlar, maça girdim. Evet, burada bir tik var. Tike vursak iyi olur. Tik. Arkadaşlar tike vurabildiğim zaman size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, tike vurdum gördüğünüz gibi. Gibi yine vurdum, yine vurdum, öldü. Evet, dünyanın en iyi tik kesicisi benim. Tike üzülmeyin arkadaşlar, çünkü o bir tik.
Yani tikler üzülmez. Onlar duygusuz bir canlıdır.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Evet. Hmm, şimdi şu kutuyu keselim. He. Evet, bir de e, haritalarda böyle yani yeni şey ara, mağara arası kaldırıldı. Yani internet internet lütfen yapma. Allah rızası için yapma internet. Evet, internet internet iyileşince geliyorum arkadaşlar. Evet, internet iyileşir gibi oldu. İnşallah iyi bir daha gitmez. Evet, hafif takılmalar oluyor ama gitmiyor. Evet, gördüğünüz gibi ben öldürdüm. Onu da ben alacağım. Hayır. Evet, kaçtım o. Aa, aa, aa. Aa, dur, bunları kırınca şey çıktı değil mi? Yarası çıktı. Dur, şu, orayı size gösteriyorum şu anda. Evet, gör, gördünüz, yarasa çıktı. Kesin burada bir pusucu var. Kesin orada. Ha, yokmuş. Şimdi o mister P'yi kesme zamanı. Evet, büyük ihtimalle bu maçta birinci olacağım gibi geliyor bana. Evet, bunu da aldım. Colette gel. Ay, Colette demişim. Surge işte. Hmm, evet, elli altı tane aldık. Bu sezon bunu bitiririm ben. Yani öyle umuyorum. E, biter ya. Kolay biter. Yani altmış dokuz gün var daha ve burada işte böyle bir sürü. Evet, Star Poco da şurada. E, Poco Star'mış. Star Poco. Evet, acayip büyük bir yanlış yaptım e, cümle kullanımında. Hemen biz devam edelim bununla. Kulübe birisi gelmiş. Kulübümüzü de buradan göstereyim. Spike hoş geldin. Spike'ın Spike'ı var mıymış? Spike'ın Spike'ı yokmuş. Aferin sana. Burada kulübümüz de böyle. Gel, sizi de kulübümüze bekleriz. Kulübümüz iki bin kupa ve üzeri. Ama yorumlarda yazarsanız giremiyorum ben iki bin kupa değilim diye, sizin için bin kupaya çekerim ama sonra yeniden iki bin kupa yaparım. Evet, biz yine devam edelim biz. Evet, yine maça girdim. Yani Kupa Ligi'nin bitmesine biraz var hala. Eskiden o sezondu ve ben eskiden işte dört bin kupamın, ay çok oldlar, oldlar bilir, old, old. Evet, oldlar bilir, böyle şey, eskiden şey veriliyordu böyle üç bin kupada falan yüz elli tane jeton gibi böyle onlardan veriliyordu. Bu, bunu verildiğini hatırlayanlar yorumlara yazsın. Evet, Laz video attı. Hemen kapatalım.
Laz aferin. Tamam, şimdi biz devam edelim çünkü videomuz sabote edilmesin Laz tarafından. Biz hemen devam edelim. Ha, orada bir tane Colette var. Ay, Colette demişim. Buna artık Colette demeyeceğim. Evet. Senin neden omuzun öyle oraya girdi? Tamam, bunu hiç sorgulamadan biz yolumuza devam edelim. Hiç yük alamamışım bu arada, yeni fark ettim. O, o A F K galiba. İnşallah A F K'sındır. Gel buraya. Evet, vuramıyorum. Heh. A F K arkadaşımız ölsün. Ondan önce ölürsem kıt olurum büyük ihtimalle. Evet. Nani ne yaptın? Nani yapmasaydın iyi olurdu. Ama büyük ihtimalle bir tane ilerledik. İnşallah ilerlemişizdir. İnşallah inşallah ilerlemedik. Çok üzücü bir gerçektir bu. E tamam, biz devam edelim arkadaşlar. Cıvıtmayalım. Dur. Piper'ın şemsiyesinin ucunu gördüm. Hemen biz e, bu arada detaylara geçelim birazcık. E, Jesse ağlıyor yani kaybedince. Onu göstermek istemiyorum. Belki videosunu koyarım. Tabii üşenmezsem. Evet. Shelly. Biz ne yapıyoruz ya? Evet arkadaşlar, cıvıtmadan biz devam edelim. Ve burada bir tane e, Mortis'in e, aa, e, normal Emz'in kılıfı da Mortis'liymiş. Bunu yeni fark ettim. Yani süper hayran Emz'in kılıfı değilmiş sadece. Mortis'li kılıf mı, takıyormuş normalde de. Evet. E, Süper Hayran Emz bende bug'a girdi galiba. Ay, bug'ı düzeltmişler. Bende yüz gün kalıyordu ama yüz gün kalmıyor. Bir keşke kalsaydı. Ve maskeli Spike çok güzel. Ben onu üçüncü hesabıma alırım belki. Evet, alacağım. Alırım belki değil, alacağım. Biz hemen devam edelim. Bu arada Ekim'de yeni bir Brawl Talk gelecek söylediler. Ryan ve Frank işte. Biz devam edelim. Burada bir de bu arada e, destansı karakterleriniz tamamlandıysa e, Gale çıkarma ihtimaliniz bayağı yüksek sizin. E, çünkü Gale artık e, destansı seviyesine düştü ve daha fazla düşmeyecek. E, çünkü Supercell açgözlü ve bizim Gale çıkarmamızı istemiyor. Evet. Supercell tarafından çarpılıyorum galiba. Çünkü internet gitti. Aa. Yazık oldu ona. Ama geç. Hayır. Hayır, Piper vurma. Evet, Piper'ın canı bin kaldı. O yüzden gıcık oldum ben ona. Selamun aleyküm Piper.
Aleykümselam baba.
Evet, burada sonsuzluk savaşı gibi bir savaş ol- oluyor. Evet, sonsuzluk savaşının sonu, sonu geldi ve ben öldüm sonunda. beş, beşinci olduk ve artı iki kupa aldık. Çok iyi yaptık.
Arkadaşlar bir de video fikirleriniz varsa yorumlara yazın lütfen. Bakın video kıtlığı çekiyorum şu anda. Fikir bulamıyorum. Montajlı gameplay yapmak istiyorum ama montajlı gameplaylerde biraz zor oluyor. Yani böyle zor yapılıyor. Montajları birazcık bekletme, yani anladınız siz. Evet. İşte burada burada ben mister Fıttır'ın logosunu ne yapayım? Evet, logoyu tabii ki de tik yapacağım. Evet. E, şimdi siz de video fikirlerinizi lütfen yazın yorumlar. Çünkü gerçekten video kıtlığı çekiyorum. Bu sefer ciddiyim yani. Ne kadar ciddi olabiliyorsam. Evet, burada mister P var. E, bu siyah haritaları ben pek beğenmiyorum. Böyle e, zemini böyle yani karanlık haritaları beğenmiyorum. Yani bunu değiştirmedi Supercell çünkü üşeniyor ve başka tema yapamıyor. Mesela yani hesaplaşmaya Star Park teması yapsaydı olurdu ama yapmıyor Supercell. Yani bence yapması lazım. Evet, bir tane burada oluşuyor. Bekliyoruz. Evet, oluşmasını bekliyoruz. Daryl gelme. O Daryl'ı keserim ben. Evet, üç bin vurdum. Evet, şimdi bitiyor, bitti. Hayır. Daryl gelme lütfen. Daryl yapma. Orada mister P var, seni gördüm. Ha, Nani. Evet, Nani. Nani. Nani.
Yeter lan yeter! Yeter!
He, tamam arkadaşlar, boş verin, fazla Nani dedim ben. Evet, siz deminki, demin yaptığım şeyi görmediğinizi sayıyorum. Ve biz devam edelim. Evet, Daryl. Daryl. Hayır Daryl. Şu anda B ile kıyasıya bir mücadele var. B onu öldü. E, evet, Noob B. Evet. Burada bir tane Daryl var. Daryl Bey. Orada bir katliam yaşandı Frank tarafından. Evet, ölüyor Frank. Ölüyor. Frank öl. Evet arkadaşlar, boş verin siz deminkine ve bu video kaç dakika olsun bilmiyorum. Uzun olmasını tercih ediyorum çünkü uzun olunca daha iyi oluyor. Evet, bu arada kanalımızın abonesi bayağı artıyor ve iyi yorumlar geliyor. Harbi iyi yorumlar geliyor. İşte ben okuyorum yorumlarınızı. İşte iyi yorumlarınız için teşekkür ederim. Yani teşekkür ederim. Hemen başka bir hesapla oynamaya başlayalım.